Sürekli gelişim ilkesiyle hareket eden Uğur Dershaneleri, Türkiye'nin geleceği gençleri üniversite ve liselere hazırlarken çağa uygun modelleri, yöntemleri ve programları geliştirme konusunda her dönem yeni Ar-Ge projeleri geliştiriyor. Kişiye özgü öğretim modeliyle nasıl öğreniyorsanız öyle öğretiyoruz düşüncesini benimseyen Uğur Dershaneleri dev bir projeye imza atıyor. Türkiye'de ilk defa uygulanan bu sistemle öğrencilerin gerçek anlamda tam olarak öğrenmeleri sağlanıyor. Her öğrencinin derslere olan motivasyonu, hazır bulunma seviyeleri, çalışma alışkanlıkları, öğrenme stilleri, ilgi ve yeteneklerinin farklı olduğu gerçeğinden yola çıkan Uğur Dershaneleri, kişiye özgü öğretim modeliyle bu kişisel farklılıkları belirleyip öğretim süreçlerini yeniden yapılandırıyor. ERUS Erken Uyarı Sınavı, öğrencinin o güne kadar oluşturduğu bilgi düzeyinin sorgulandığı sınavdır. Uğur'a kayıt olan öğrencilerin tespit edilen konu eksiklikleri daha kurs başlamadan ön hazırlık programıyla tamamlanır. Kişiye özgü öğretim modeli uygulamasından yararlanan uğurlu öğrencilerin nasıl öğrendikleri kişisel öğrenme stili testi adı verilen KÖS'le gerçekleşiyor. Nasıl öğreneceğini bilen öğrenci doğru şekilde çalışarak daha kısa sürede daha verimli biçimde öğrenmeye başlıyor. Ders başlangıcında KÖS testi uygulanan öğrencinin hangi ortamda ne şekilde çalışmasının verimli olacağı ortaya çıkar. Öğrenci ve velisi bu konuda rehber öğretmenler tarafından bilgilendirilir. Ayrıca çıkan sınıf raporlarıyla ders öğretmenlerine geri bildirim sağlanır. Böylece öğretmenler farklı öğrenen tüm öğrencileri kapsayacak doğru ders aktarımını başarıyla gerçekleştirmiş olur. Öğrencinin neyi bilip neyi bilmediğini tanı testleriyle ölçen akıllı ölçme ve öğrenme destek sistemi AKORT, kişiye özgü öğretim modelinin ikinci adımını oluşturuyor. AKORT'la neden öğrenemedim sorusuna cevap bulunmaya çalışılır. Ortaya çıkan teşhise uygun olarak iyileştirme süreci başlar. AKORT, öğrencinin ne kadar bildiğinin ötesinde neleri bildiğini, neleri bilmediğini ve neden öğrenemediğini teşhis eder. Bu uygulama her ünite sonunda tanı testleriyle gerçekleştirilir. Tanı testleri, öğrencinin konunun neresinde öğrenme zorluğu yaşadığını ortaya çıkarır. Böylece derste öğretilmesi hedeflenen kazanımlara öğrencinin ne kadar yaklaştığı tespit edilmiş olur.
Öğrencileri öğrenme eksikliklerine göre öğrenme gruplarına ayıran Akort, her gruba ihtiyacına uygun iyileştirme programı sunar. Eğitim ve eğlenceyi buluşturan kişiye özel T V Uğur T V. Öğretimde zaman ve mekan sınırını ortadan kaldıran Uğur T V aracılığıyla Uğur öğrencileri sınav sonuçlarına göre konuları tekrar etme ve soru çözme imkanına sahipler. Sınıf ortamında binlerce konu anlatımlı videosu ve on binlerce soru bankasıyla Uğur T V, öğrencilerin arkadaşlarıyla soru çözerek yarışmalarına da imkan sağlıyor. Tüm Türkiye'yi kucaklayan eğitim ağıyla binlerce başarı hikayesine imza atan Uğur, sektöründe kurumsallığını yerleştirmiş vizyonuyla ilkelerinden ödün vermeksizin geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyor. bin dokuz yüz altmış sekizden beri.